Bu videoda Shiny'de nasıl veri okunur biraz bundan bahsedeceğim. Farklı yöntemleri var. Ayrıca proje yapısını da değineceğim. Eğer izlemediyseniz bir video çekmiştim. Genel olarak R'da proje oluşturmakla ilgili. Shiny'de de benzer bir mantık var. Şimdi bizim proje dosyamız burada. R Shiny eğitimi diye burada gözüküyor. Verimiz ise 4 alt çizgi veri okuma içerisinde. Şimdi biz burada bir Shiny uygulaması çalıştırsak bile ve bu Shiny uygulamasını buraya yazsak bile örnek olarak yine, gerçi bunu kullanmayacağız ama olsun. Bunu da veri okumanın içine app olarak kaydettim. Şimdi bu ikisi aynı yerde, veri okuma klasörünün içerisinde ama proje dosyamız burada. Şimdi biz veriyi çağırırken bunun path'ini proje dosyasının olduğu yerden vermemiz gerekiyor. Çünkü bu app ile proje dosyası aynı yerde değil. Şimdi bunun için, yani veri okumak için farklı farklı yöntemler var. Bir tanesi burada okuyabilirsiniz demiştim ilk videoda. Burada veri de yazabilirsiniz. Yani başka işlem de yapabilirsiniz. Örneğin bir CSV dosyasını okuyacağız. Şimdi bu 4 veri alt çizgi okumanın içerisinde veri CSV. Şimdi burada okuduk. Veri de buraya geldi. Bu veri mtcars verisi. Bunu CSV olarak yazdım. Şimdi çalıştırırsak herhangi bir sıkıntı yok. Bu verinin, örneğin bu veriyi burada yazdıralım. Gördüğünüz gibi konsola yazdı burası çalıştıktan sonra. Ya da örneğin bunun boyutlarını Shiny'de yazdırmak istiyor olalım. Bu fonksiyon isimlerini output ya da inputlarda kullanmak çok tavsiye edilen bir şey değil. O yüzden değiştirdim. Şimdi burada da bunun output çıktısını alacağız. Onun için de şöyle yapıyorduk. Önce text yazdım. Output. Burada boyut olarak belirledik. Burada da boyut dedim.
Gördüğünüz gibi verinin işte 32 satır 12 sütundan oluştuğunu buraya yazdırdık. Şimdi bu veriyi burada da okuyabiliriz. Hatta şu an bunu siliyorum ve çalıştırıyorum. Hala çalışıyor. Çünkü bu environment kısmında df tanımlanmış oldu. Yani burada önceden çalıştırdığımız için mesela burada kütüphaneleri de silsek çalışıyor. Çünkü biz bunları bir kere yüklemiş oluyoruz, çağırmış oluyoruz. Şimdi silersek bu df'i şu an hiçbir şey gelmiyor. Yine burada da çağırabiliriz demiştik. Bir diğer opsiyon server fonksiyonu içerisine çağırmak. Şimdi bunu kapatıyorum. Çalıştırıyorum. Yine çıkmadı. Çünkü biz burada lokal bir değişken tanımlamış oluyoruz server'ın içerisinde bu veriyi yüklediğimizde. O yüzden bunu kapattığımızda burada göremiyor. Şimdi bunu alıp burada çağırsak, yani üstünde değil de aşağısında. Şimdi burada da çalıştı. Burada şöyle bir durum var. Server fonksiyonu bunların sıralı olduğundan bahsetmiştim. Ama şöyle sıralı. Server fonksiyonu içerisindeki render, observe, reactive ya da diğer Shiny bileşenleri sıralı olmadan da çalışabiliyor. Ama bu şekilde reaktif olmayan bir şey yüklediğimizde bu sıralı çalışmıyor. Bu ne anlama geliyor? Şunu kapatacağım. Şimdi burada konsolda bunu yazdırıyor olalım. Şimdi çıktı mesela 3212 diye. Çünkü df'in altına yazdım. Bunu buradan alıp üstüne yazarsam şimdi çıkmadı. Null yazdı. Çünkü şu an sıralı okudu ve burada df olmadığı için, df'i biz burada atadığımız için şurada df'i görmüyor. Ama render fonksiyonu içerisinde bunu gördü. Bu önemli bir nokta. Genelde burada hata yapılabiliyor. Çünkü bunların sırası olmadığı için veri başka bir yerde çağrıldığında altında atıyorum. Bu verinin şöyle bir şey yapalım. Verinin birinci sütunu örneğin siliyor olalım. Ve burada dim'i çağırıyor olalım. 12 ile 11'e düştü. Bunu buraya alsak da 11'e düşmüş oluyor. Ama bunu gelip buraya yazmaya çalışırsanız burada hata veriyor. Bunun nedeni dediğim gibi sıralı olması. Burada bunu df tanımlanmadığı için dimension null olarak döndürüyor. Ama tanımlanmamış bir objenin birinci sütununa null atamaya çalıştığınızda R'dan dolayı, yani R'ın genel mantığından dolayı burada hata alıyorsunuz ve burada hata alındığı için genel olarak Shiny app'i de kapanıyor. Shiny app'inde de hata almış oluyorsunuz ve çalışmıyor. Bu önemli noktalardan bir tanesiydi. Şimdi bir diğer yöntem de bunu reaktif hale getirmek. Bunu da Shiny'de reaktif diye bir fonksiyonla yapabiliyoruz. Bunu bu şekilde yaptığımızda tek fark şu oluyor. Df'i bu şekilde değil de yanına parantez açarak çağırıyoruz. Yani aslında reaktif dediğimizde bir fonksiyon oluşturmuş oluyoruz. İçerisinde read CSV olan ve bu fonksiyonu çağırıyoruz. Normal fonksiyon mantığı gibi düşünebilirsiniz. Şu şekilde. Bunun içerisinde sanki bu varmış da bu fonksiyonu bir yerde çağırdığınızda bu işlem gerçekleşecekmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu reaktifle ilgili ara ara daha detaylı bilgi vereceğim. Çünkü önemli bir nokta. Aslında Shiny'nin temel mantığı reaktif programlama önemli bir nokta. Ve bunu bir kere de anlatmak yerine böyle parça parça anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada bu şekilde yaptığımızda yine buraya yazdırdı. Bunların sırasının öneminin olmadığını söylemiştim. Yani Shiny komponentleri kullandığınızda. Burada da bir şey olmadı. Ama bu reaktif bir objeyi burada çağıramıyorsunuz. Bunu önceden de söylemiştim. Bu reaktif olduğu için burada çağırırsanız burada hata alacaksınız. İster dim yazın, ister başka bir şey yazın. Shiny bileşenleri haricinde bunu yazdığınız zaman, Shiny'de bulunan fonksiyonlar haricinde bir yere yazdığınız zaman reaktif bir yapıyı, objeyi burada hata alacaksınız. Burada da aslında açıklıyor. Şimdi temel olarak burada çağrılabilir. Buna yöntem 1 diyorum.
Burada çağırabilirdik. Ya da yöntem 2 dedim. Ya da bu şekilde veriyi çağırabiliyoruz. Bunun haricinde de veriye ulaşmanın yolları var. Yani tek bu anlamda değil ama ulaşılabiliyor. Bunlardan da ileride bahsedeceğim. Ama benim genel olarak sık gördüğüm hatalardan birisi. Örneğin işte burada df çağrılmıyor. Burada direkt işlem yapılıyor ve sonrasında bu okuma işlemi yapılıyor. Burada sıraya dikkat edilmiyor gibi konular. Eğer bir veri çağırdığınızda hata alıyorsanız bu az önce bahsettiğim hatalardan birini yapıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.